Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows 10 kullanıcılar için bir video hazırlamaya karar verdim. <clears throat> Hoparlör cızırtısı ve mikrofon ayarlarına değineceğim açıkçası bugün. Ben Windows 7'den direkt geçiş yaptığım için bir süre hoparlör cızırtılı kullandım. Belki sizde aynı sıkıntı vardır. İnternetten birkaç başlık gezindikten sonra sonuca ulaşamadım. Kimisi modem yok, hoparlörün yanında gibi durumlardan bahsetmiş ya da kabloları tam oturmasından kaynaklı durumlar olabilir diye açıklamalar yapmış. Daha doğrusu paylaşımda bulunmuş. Ben kablolarımı kontrol ettim. Bir sonuca varamayınca Windows 7'den direkt Windows 10'a geçtiğimi hatırlamıştım. Yani eski driver'ı kullandığım aklıma gelmişti. Yani insanlık hali, siz de unutabilirsiniz. Windows 8'den veya Windows 7'den direkt geçiş yapabilirsiniz. Ben Realtek kullandığım için Realtek'in güncel sürücüsünü kurdum. Tabi siz başka bir marka kullanıyorsanız siz de günceli kurmaya çalışın. Realtek kullanıcılar için Download kısmından şu alttaki seçeneği tıklıyoruz, yani daha doğrusu linki. Burayı onayladıktan sonra Next diyoruz. Ben 64 biti kurdum. Tabi siz hangi versiyonu kullanıyorsunuz ona göre indirme yapın. Ondan sonra hoparlör cızırtısı adına bir şey kalmıyor. Tabi bu Realtek kullanıcılar için. Mikrofon olayına gelecek olursak, bilmiyorum önceki derslerde dikkatinizi çekti mi? Sanki bir hava boşluğu var gibi mikrofonun içine fazladan bir ses giriyordu. Benim sesim de biraz sönük kalıyordu açıkçası. Bunu da güncel driver'a mı bağlasam bilmiyorum. Kayıt bölümünde mikrofona girdikten sonra düzeylerde ayarı, daha doğrusu boost değerini 20'de bırakıyorum. Yani şu an ben Trust Star modelini kullanıyorum. Belki kullanan arkadaşlarınız varsa değerlendirmek isteyebilir. Geliştirmelerden de anlık modda gürültü tutma aktif. Zaten bunu kapatırsam Allah Allah pek faydası olduğunu sanmıyorum ama gürültü tutmayı aktif ederim. Bunu kapatınca o hava sesi kalmıyor. Düzeylerde 20 olunca sesi daha çok çekiyor. Yani daha alıyor mikrofonumuz. Gelişmişte sadece DVD kalitesini bırakıyorum. Stüdyo kalitesine falan bırakmıyorum. Bilmiyorum. Kayıt esnasında daha çok yer kapladıklarını söylüyor ama hiç kurcalamadım açıkçası. Ama DVD kalitesi de yetiyor şu anda. Bugün buna değinmek istedim. Umarım işinize yarar. Bir dahaki videomda artık görüşürüz. Size iyi günler diliyorum.